Evet efendim. on sekiz Şubat iki bin yirmi dört Pazar. Profesör Doktor Şenol BABUŞCU ile on üç dakikaya hoş geldiniz. Ben Olcay Aydilek. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk Olcay Bey.
Hocam duyabiliyorsunuz değil mi? Teknik olarak bir sorun yok.
Duyuyorum, teknik bir sorun yok. Hoş bulduk Olcay Bey.
Hocam iyi akşamlar. Hocam şimdi önce e, dilerseniz şuradan bir başlayalım. E, yirmi iki Şubat e, iki bin yirmi dört Perşembe Merkez Bankası e, yeni faiz kararını açıklayacak. Aslında bir, bu sürpriz değil. E, yeni Başkan Fatih Karahan artışın sonuna geldiklerini söylediler. E, belli ki Şubat ve Mart'ta seçim öncesi bir artış çok olası değil. Bir sürpriz olur mu?
Beklemiyorum sürpriz. Yani Şubat ve Mart aylarında e, ara veriyorlar, ara verecekler faiz arttırımına.
Hı hı. Hı hı.
Nisan ayında tekrar seçimi seçimi değerlendirecekler. Ekonomideki gidişatı, enflasyondaki gidişatı değerlendirip e, Nisan'dan itibaren tekrar bir, yeni bir karar verecekler. Bu karar tabii ki düşüş yönünde olmayacak kesin. Ya aynı şekilde devam ya da artışa, tekrar yeni artışlar serisine başlanacak.
Şimdi hocam Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek e, iki bin yirmi sekiz yılı itibariyle fiyat istikrarını sağlamış olacağız sözü sonra düzeltildi gerçi ama dil sürçmesi mi? Buna lapsus diyorlar ya. Gerçeğin dışa vurumu mu?
Dil, dil sürçmesi değil, gerçeğin dışa vurulması olup olmadığını bilmiyorum ama gerçek, gerçeği söyledi.
Ne dersiniz?
Ee, yani iki bin yirmi sekizden önce enflasyon düşmesi zor. Ee, bugün aldıkları bir karar var işte biliyorsunuz. Kredi kartlarında komisyonu oranını iki otuz dokuza indirdiler. Bu resmen tam bir enflasyonist bir alınan karardır. Enflasyonu önlüyormuş gibi yapıp
Kaçtı iki otuza düşürmeden önce hocam?
dört, dört, dört on beşti.
dört civarındaydı değil mi?
dört on beş galiba. dördün üzerindeydi yani.
Evet.
Şimdi bu aslında ucuz faizli kredidir seçim öncesi. Ucuz faizli kredi kullandırma hem parasal sıkılaştırma diye sen hem ucuz faizli, e, düşük faizli kredi kullandır. Hem parasal sıkılaştırma de hem kredi musluklarını aç.
Hı hı.
Kredi kartı komisyonlarını düşür. E, enflasyonla mücadele ediyoruz gibi yapıp mış mış gibi yapıp enflasyonla mücadele falan yok ve mücadele olmayınca da düşmüyor zaten. iki bin yirmi sekizde anca işte e, hedefe ulaşabilecekler. Onun için içinden gelen bir şey olduğunu düşünmesem de doğruları, gerçekleri söyledi.
Bilinç dışı kendisini dışa vurmuş diyebiliyoruz buna. Hocam şimdi Türkiye bu yıl Ocak ayında tüm zamanların en yüksek bütçe açığını verdi. yüz elli yüz elli bir milyar T L. Bu öncü veri neyin işareti hocam? Biz ne yaşıyoruz ya gerçekten?
Seçimler olduğunu kesenin ağzı açılıyor. Harcamalar, devlet harcamaları had safhaya ulaşıyor. Gelirler yeterince tahsil edilmiyor veya yet-, yetmiyor gelirler. Ama giderler almış başını gidiyor. Bu da onu gösteriyor. Aralıkta Tarihi bir rekor kırmıştık. Ocak'ta bir tarihi daha rekor e, kırmış olduk. Bütçe açıkları almış başını gidiyor. Enflasyon konusunda biraz önce söylediklerim burada da geçerli. Enflasyonu düşürmek için para politikasının sadece faiz artırımını kullanıyorlar. Para politikasının diğer bölümü de kullanılmıyor. Maliye politikası hiç kullanılmıyor. Bütçe gelirlerini artırıp bütçe giderlerini azaltma diye bir şey yok.
Hiç kullanılmıyor. Evet.
Harcamalar son derece rahat yapılıyor. Maliye politikası kullanılmıyor. Enflasyon sadece faiz artırarak düşmez. Düşmediğini de sekiz aydır görüyoruz. Daha altı ay daha göreceğiz enflasyonun düşmediğini. Ondan sonra da düşmeyecek. otuz altı hedefi hayal. Türkiye'de iki bin yirmi dört enflasyonu yüzde ellidir. elliden aşağı olamaz.
Öyle görünüyor hocam. Şimdi Enes Yılmaz e, kredi kartları kartlarının ödenmemesi riskine karşın seçim arefesi kredi kartı borçları için kamu bankaları aracılığıyla bir kamu bankaları aracılığıyla kredi kartlarında bir yapılandırma olur mu hocam? Temelde düşen ya da düşme riski olan kartlarla ilgili.
E, kredi kartlarında sıkılaştırma düzenlemesi yapılacaktı ama bugün karar tamamen gevşetilmesi yönünde. Olamaz diyemeyeceğim artık bu karardan sonra. Kredi kartı borçlarına bir kolaylık sağlanabilir. Ama seçimden sonra kredi kartlarında ciddi sıkılaştırma yapılacak. Şu an seçime kadar mola verildi enflasyonla mücadeleye ve molayı biz geç anladık ama mola Haziran ayında verilmişti.
Tamam.
Mart sonuna kadar sürecek. dokuz ay moladayız. Moladayız. Bunun son bir buçuk ayı kaldı. Ee, Nisan'dan itibaren mola bitiyor. Enflasyonla mücadele esas o zaman başlayacak gibi görünüyor.
Hocam Mehmet Şimşek, Doğu, hemen şöyle alayım hocam e, soruyu. Doğu Bey'in sorusunu. Doğu Yıldız, seçim sonrası Mehmet Şimşek sizce göreve devam eder mi diyor hocam.
Yani kişisel bir karar tabii ki ama şunu söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı'na istediklerini kabul ettirirse göreve devam eder. Kabul ettiremediği takdirde görevinden ayrılır. Ama ben kabul ettireceğini başlangıçta anlaşmayı bu şekilde yaptıklarını, seçime kadar biraz gevşek tutup seçimden sonra sert politikalar uygulamak konusunda Sayın Cumhurbaşkanı ile Mehmet Şimşek'in anlaştığını düşünüyorum. O nedenle devam eder diyorum.
Dursun Kuruçay, hocam mevduat faizlerinin bir türlü yukarı tam kıpırdamadığını, tasarruf sahiplerinin dövize ve altına yöneldiğini, buna rağmen de bankaların faizi artırma konusunda isteksiz olduğunu söylüyor. Şu anda bankalarda T L mevduat kırk kırk beş aralığında herhalde değil mi hocam? Ve işte e, ticari kredide...
Son
Buyurun hocam.
geçtiğimiz hafta bir bankalara ikaz etti Merkez Bankası. İkaz demeyelim de hatta talimat verdi.
Hı hı.
Faizleri gerektiği şekilde yükseltin diye.
Hı hı.
Mevduat faizleri kırk kırk beş aralığından kırk beş elli aralığına geçti son üç dört gündür. Yani çarşamba günden itibaren, çarşamba, perşembe, cuma günü.
Hı hı. Hı hı.
Şu an e, Merkez Bankası'nın istediği seviyeye gelmiş vaziyette. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuzlarda faizler. E, bir, bu faizlerin krediler altmışlar civarında.
Ticari krediler nerede hocam? Krediler, krediler oranı
Krediler altmışın altında Bileşiğini hesaplarsanız, masrafları hesaplarsanız altmışın altında yok ama sadece faize bakarsak kredi faizleri ellinin üzerinde şu an.
Evet. Hocam şimdi son yirmi yılda diyoruz. Bizim bu soru bizim tabii. İhtiyaç kredisi ve kredi kartlarına borçlar dağ gibi birikti. Ee, iki bin yirmi dörtte toplamı sanırım yanlış anımsamıyorsam kırk milyardı. Zaten bizim yaşadığımız krizden de hızlıca çıkmamızın e, kaldıraç etkisiydi bu. Bir e, vesilesiydi. Şimdi ise hocam iki nokta yedi trilyon lira. Şimdi bu özellikle seçim sonrasında buralarda alınacak önlemler yeni sosyal sorunlara yol açar mı? Hacizler kapıda mı?
Kesinlikle, çünkü yapılacak düzenlemeler e, sosyal sorunlara yol açacak. Kredi kartı müşterilerini mağdur duruma görecek ve kredi kartlarında ciddi haciz işlemleri başlayacak. Neler yapılacak? Bir defa limitler düşürülmesi planlanıyor. Bir. İki. Faiz artırımı planlanıyor.
Evet.
Üç. Asgari ödeme miktarının yukarı doğru çekilmesi planlanıyor. Dört. E, taksit sayısının azaltılması, taksitlendirmenin kaldırılması planlanıyor. Beşincisi nakit çekme oranının veya nakit çekmenin hatta yasaklanması veya nakit çekme oranının e, kredi kartının limitinin belli bir oranı şeklinde düşük bir limit belirlenmesi şeklinde uygulamalarla kredi kartı müşterilerini sıkıştırıyorlar ve parasal sıkılaştırma yapmayı planlıyorlar.
Hı hı.
Bu da kredi kartı müşterilerinin takibe düşmesinin temel nedenlerinden birisi olacaktır.
Evet. Şimdi hocam emeklilerle ilgili bir sorumuz var. Emekli ikramiyesi tahmin edildiği gibi hocam beş bin lira, beş bin liranın üstünde de söyleyenler oldu ama makulü yapabilecekleri gibi görünen bürokratlardan edindiğimiz izlenim üç bin, hatta üç bin beş yüz belki sürpriz olabilir. üç bin yaptılar. Seyyanen zam olur mu? Tabii son günlerde bugün herhalde gündeme geldi. Ee, seçimden önce yeni bayram ikramiyesinde yeni bir zam. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir hocam?
Ben bayram ikramiyesinde üç bin liradan farklı bir rakam yeniden belirleneceğini artık sanmıyorum. Seyyanen bir zamın da olacağını e, düşünmüyorum ama bunlar tabii ki şahsi düşünceler. E, hiç kimsenin eli, elinde değil bunlar. Sadece Cumhurbaşkanı yapabiliyor. Cumhurbaşkanı bir sabah kalkıp kredi kart, kredi kartı değil, emeklilere ikramiyeyi üç bin liradan dört bin liraya, beş bin liraya çıkardım dediği takdirde hiç e, olmaz diye bir şey yok, olabilir. Seyyanen ikişer bin lira, beşer bin lira, onar bin lira zam yaptım dediği takdirde olabilir. Esnek kapı bırakalım, esnek bir şekilde ama e, şahsi görüşüm olmayacağı yönde emeklilere. Ne e, ikramiye artışı ne de ma-, seyyanen maaş artışı.
Ben de aynı kanadayım. Hocam Türkiye'nin e, kısa vadeli yani bir yılda o, e, ödemesi gereken dış borç en son Kasım ayıydı herhalde iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuz milyar dolar.
iki bin yirmi dörtte de iki bin yirmi üçte zira e, ne kadar oldu? kırk beş milyar dolarlık bir cari açık oldu. iki bin yirmi dörtte de buna yakın e, kırk milyar dolarlık bir cari açık var. Yani iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş beş milyar dolar bulması gerekiyor. Bu nasıl, nasıl dönecek hocam bu sistem? Ve tabii en önemlisi bütçeye baktığımızda da ciddi bir faiz artışı var hocam. Faizlere ödenen para var. Ee, Türkiye'nin önümüzdeki dönemlerde yatırıma, eğitime, sağlığa harcayacağı para giderek daral, daralıyor. Ee, önemli bir sorunla karşı karşıyayız değil mi hocam bu anlamda?
Tabii bu işte bütçe açıkları dediğimiz sorunlar. Bunlar zaman içerisinde sıkı acı reçeteyle Nisan ayından itibaren üç yıl boyunca acı reçete çekerek öde, bedellerini ödeyeceğimiz konular. Ee, dış borcun ödenmesi konusunda ben çok ümitsiz değilim. Şöyle sıkıntı olacağını sanmıyorum. yüz yıldır Cumhuriyet tarihinde e, Türkiye hiçbir zaman dış borcu ödeyememe durumuna düşmemiştir. Moratorium ilan etmemiştir. Borç ödeme konusunda geçmişimiz çok temiz. Bundan sonra da böyle devam edeceğini düşünüyorum. Ee, ama borcu borçla öderiz biz. Hep borcu borçla çevirmeye devam edeceğiz. Yüksek faizle de yeniden borçlanıp vadesi gelen borçları ödemeye çalışacağız.
Hocam Dursun Bey'in sorusu, aynı soruyu ben de kendime defalarca soruyorum ama bir türlü de içinden çıkamıyorum. Ee, şöyle söylüyor hocam, ne olacak da bu sular durulacak ve ülke hani e, daha iyi nefes alabileceği, geleceği planlayabileceği, hayal kurabileceği, gençlerin geleceğini burada arayacağı bir ülke haline gelecek?
Ümidimiz var. Ümit tükenmez, umut tükenmez. Ee, önümüzdeki yıllarda ama bir yıl, ama üç yıl, ama beş yıl, ama yedi yıl sonra benim ümidim var. Bu sorunlar çözülecek. Türkiye Türkiye olacak.
Tabii hocam, tabii. Bizim aslında geçmişten alacağımız e, büyük dersler de var. Özellikle milli mücadele döneminde Cumhuriyet'in ilk yılları ve inşa edilen ekonomi politik süreçlerle ilgili ama o kadar farklı bir yönelim içindeyiz ki ben şimdi baktığımda hocam gerek iktidar gerek muhalefet kısır, dar e, değerler üzerinden siyaset yapıyorlar hocam. O kadar daralmış ki belki de iktidar iktidar dönüp e, topluma bakması lazım, il içe bakması lazım, iş kazalarına bakması lazım, kadın cinayetlerine bakması lazım, sosyal olaylara, ekonomik olaylara bakması lazım. Oralar hep unutuluyor hocam. Ee, kar, şöyle küçük basit karşıtlıklar üzerine siyaset yapılıyormuş gibi geliyor. Ezgi Hanım'ın sorusu stopajların fonlara seçimden hemen sonra geleceği söyleniyor. Bu konuda kulis var mı, bilginiz var mı, düşünceniz nedir diyor.
otuz Nisan'a kadar uzattılar bu defa. Devamlı altı ay uzatıyorlardı stopajların vadesini. Yani stopaj indirimini. yüzde on beş stopaj biliyorsunuz normal gerçekte ama indirimle e, yaklaşık iki yıldır yüzde beş uygulanıyor. yüzde beş uygulama süresini genellikle altı ay süreyle uzatılıyordu. Son uzatmada dört ay yaptılar. otuz Nisan iki bin yirmi dörde kadar uzattılar. Bu Nisan ayı içerisinde kesinlikle bir stopajlarla ilgili düzenleme olacağının e, göstergesidir. Bence stopajlarla ilgili sadece
Oran ne hocam şu anda stopajda?
yüzde on beş mevduatta.
yüzde on beş.
yüzde on beş olan mevduat stoptaki stopajın arttırılacağını, E, diğer stopajların da stopajsız olan yatırım fonlarına stopaj geleceğini, borsaya stopaj gelme ihtimali olduğunu söyleyebilirim sadece.
Hocam bu soruyu ben de merak ediyorum. Halen I M F'nin gelmeyeceğini düşünüyor mu hoca diye. Ne dersiniz? Ben biraz geri, seçim sonrasında işlerin değişebileceğini düşünüyorum.
I M F kendiliğinden gelmez. Çağırırsanız gelir. Asla da çağrılmaz. I M F bu bütçe açıklarıyla gelmez.
Evet.
Bu bütçe açıklarını toparlattırır geldiği zaman. İşimize gelmez bu bütçe açıklarını toparlatmamız. Onun için I M F gelmez. Ça- Neden gelmez? Çağrılmaz. Çağrılmadan da I M F gelmez.
Evet. Ben sanki seçim sonrasında işlerin daha da zorlaşacağı için hocam bu kapının açık bırakılması gerektiğini düşünenlerdenim ama söylediğinize sonuna kadar katılıyorum. Şimdi Dursun Kurçay diyor ki hocam ne diyor resmi kurumlara vatandaş...
Son soru. Bugün zamanında bitirelim Olcay Bey.
Tamam hocam. Resmi kurumlara vatandaş hizmet yapılsın diye verilen devlet ödenekleri fazladan işe alınan kişilere maaş olarak ödeniyor diye haberler geziyor. Düşünceniz nedir diyor hocam.
Benim herhangi bir duyumum yok bu konuda. Onun için bir şey söyleyemeyeceğim. Olcay Bey, siz daha bakanlara yakınsınız. Sizin bilginiz varsa.
Ben ben de durmadım ama hocam şu soruyla bağlayabiliriz. Haziran iki bin yirmi dörtte Şenol hocamızın yıllık enflasyon tahmini nedir acaba?
yetmiş beş seksen aralığı.
Ha tamam. Zaten Mayıs'ta yetmiş beş, oradan biraz daha artar. Sonra da baz etkisiyle düşüşler mi hocam?
Evet, sonra da yüzde elli. Yıl sonu yüzde elli.
Dolarda falan değişiklik öngörüyor musunuz hocam? Halihazırda daha önceki görüşlerinizde e, görüşleriniz devam.
Yok, dolar kuru yıl sonu kırk iki kırk üçler civarı, kırk kırk beş aralığında düşünüyorum.
kırk kırk beş aralığında. Hocam bir son bir şey sorsam, ben bugün bir sektörle konuştum, akaryakıt sektörüyle ilgili. Eğer Brent seksen seksen beş olursa, kur ortalaması zaten otuz altı buçuk otuz yedi idi. kırka çıkarsa yıl sonuna e, motorun ne kadar olur diye sordum hocam. altmış beş, altmış yedi buçuk, bazısı da yetmiş dedi. Sizce ne olur?
Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Ee, siz söylemeden önce kafamdan geçen rakam altmış beş yetmiş aralığı.
<laughs> Tamam hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam e, sorular, yoğun sorular var. E, zamanımızı doldurduk. Perşembe günü Merkez Bankası'nda kararı olacak ama sıcak bir haftaya başlıyoruz. Özellikle İliç'i takip etmeye devam edeceğiz. Ekonomideki gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Başta da hocam Şenol Babuşçu'ya. Perşembe günü görüşmek dileğiyle efendim. İyi pazarlar, iyi akşamlar dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.